ES TV ekranlarından herkese merhaba sevgili izleyenler. Kentimizin yine nadide ilçelerinden birinde Beylikova'dayız bu sefer. Beylikova'da yine Beylikova halkına ve Eskişehirlere kazandırılan çok önemli bir sosyal sorumluluk projesiyle, çok önemli bir projeyle karşınızdayız değerli izleyenler. Beylikova Belediye Başkanı Hakan Karabacak ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce tarafından hayata geçirilen Yalınlı Doğrul Havuzları ve Mesire Alanı'nın açılışlarını az önce siz değerli izleyenlerimizin ekranlarına getirmiştik. Şu anda da kameraman arkadaşım Ahmet Kara havuz alanını siz değerli izleyenlerimizin ekranlarına getiriyor. Dediğimiz gibi az önce havuzun açılış törenini gerçekleştirdik. Birazdan da değerli başkanlarımızı röportaj alıp siz izleyenlerimizin ekranlarına getirmeye çalışacağız. Çok da yoğun bir katılım vardı değerli izleyenler, ekranlarınızda gördüğünüz üzere hem belediye başkanları hem de Beylikova halkı hem de Eskişehir halkı oldukça yüksek bir katılım gösterdiler buradaki açılış törenine. Belediye başkanlarımız da öyle. Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, Tepebaşı Belediye Başkanımız Ahmet Ataç, Beylikova Belediye Başkanı tabii ki Hakan Karabacak. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Talat Yalaz, Çifteler Belediye Başkanı Zehra Konakçı, Yalıçık Belediye Başkanı Haydar Çorum, CHP Kadın Kolları Başkanı Sibel Yeşildal ve Sivrihisar Belediye Başkanı Habil Dökmeci ve pek çok tabii ki siyasi aktör burada açılış töreninde siz değerli izleyenlerimize ekranlara getirdiğimiz görüntülerde yer alıyordu değerli izleyenler. Evet, burası ile ilgili çok kısa bilgi verecek olursak dediğimiz gibi Beylikova'dayız. Beylikova'nın
Satacaksa, bu yapacaksa o alabilirler 25 kiloda 26 kiloya. Kendi kiloyla satar.
Evet, Beylikova'nın Yalınlı köyü içerisinde güzel bir orman, hem vatandaşların doğayla iç içe vakit geçirebileceği hem de vatandaşların keyifle vakit geçirebileceği bir sosyal proje. Tabii ki sadece bu havuzla da sınırlı kalmıyor değerli izleyenler. Hemen bulunduğumuz alanın arka tarafında bulunan bir mesire alanı da Beylikova halkının kullanımına açılmış durumda. Alanla alakalı çok kısaca bilgi verecek olursak. Bulunduğumuz bölge aynı zamanda tabii tarihi bir zenginlik de barındırıyor değerli izleyenler. Arkamda görmüş olduğunuz suyun sıcaklığı tam olarak 35 derece olarak belirtiliyor. İnsan vücuduna en uyumlu sıcaklık olarak bilinen termal suyla hem vatandaşların sağlığı hem sosyal bir proje hem de sosyal alanın keyifli vakit geçirilebilecek alanların varlığı çoğaltılmış oluyor bu şekilde. Dediğimiz gibi Çok özür diliyorum, Beylikova Belediye Başkanı Hakan Karabacak ve Büyükşehir Belediyesi'nin ortak çalışmalarıyla birlikte dediğimiz gibi hemen arka tarafta bir mesire alanı bulunuyor. Bu mesire alanında da vatandaşların hafta içi, hafta sonu güzel havalarda, güneşli havalarda vakit geçirebilecekleri, pikniklerini yapabilecekleri, ailecek sevdikleriyle birlikte burada keyifli bir vakit geçirebilecekleri bir alanda oluşturulmuş. Hemen bilgilerime bakıyorum, yanlış aktarım olmaması adına hatırladığım kadarıyla 5 hektar, evet doğru hatırlıyorum, 5 dekarlık geniş bir mesire alanı vatandaşların kullanımına sunuldu sevgili izleyenler. Tabii ki sadece bu mesire alanı değil, kamelyalar, dediğimiz gibi mangal yakmak için barbekü alanları, çocuk oyun parkı ve otopark gibi olanaklarla oldukça donanımlı bir alan Beylikova halkının hizmetine sunulmuş. Hatta şu anda da ekranlarınıza geldiği üzere tabii ki çocuklar ilk günden hemen suyun o keyifli tadını çıkarmak üzere havuza da atladılar. Her zaman olduğu gibi yine çocuklar da keyfini çıkarıyor. Tabii ki sadece çocuklar değil, yetişkinleri de görüyorum. Havuzlar bu arada iki ayrı bölmede ayrılmış değerli izleyenler. Kadınlar için ve erkekler için ayrı iki alan var. Yani kadın erkek karışık değil. Bu konuda da hiç rahat etmeyen Beylikova halkı da buradan bir bilgi vermiş olalım. Havuzlar kadın ve erkek olarak iki ayrı bölmede hizmet verecek değerli izleyenler. Dediğimiz gibi 35 derecelik bir su sıcaklığından bahsetmiştik ve bu sıcaklığında pek çok deri hastalığına iyi geldiği söylenmekte. Şifalı bir su olduğu da söylenmekte. Sağlık turizmi açısından önemli bir merkez böyle güzel bir dönüşümle hayata kazandırılmış oldu. Evet değerli izleyenler, şu anda yanımızda Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Talat Yalaz var. Başkanım, Beylikova'dayız. Yine Eskişehir'imizin güzel bir ilçesindeyiz.
Evet.
Yine güzel bir projenin hayata geçirildiği noktadayız. Neler söylemek istersiniz bugünkü projeyle ilgili?
Yani çok kıymetli bir proje. Biz her zaman söylüyoruz. Belediye başkanlarının tek görevi yol, bina inşa etmek değildir. Aynı zamanda şehirlere ruh kazandıracak. O şehirde yaşayan hemşerilerimizin dinlenebilecekleri, güzel vakit geçirebilecekleri o sosyal ortamı da sağlamaktır. Bu anlamda çok kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. Az önce açılışta da ifade edildi. Doğaya zarar vermeden, doğaya ilişkin hassasiyetleri de gözetilerek yapılması da son derece kıymetlidir. Bence örnek bir proje. Beylikova halkının memnuniyetle yararlanabileceği ve yine mesire alanları vesaire itibariyle Eskişehir'den ve diğer çevre ilçelerimizden de katılım sağlanabilecek önemli bir hizmet. Başkanımızı, emeği geçen emekçi arkadaşlarımızı hepsini Kutluyoruz. Beylikova halkı için de hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Dediğim gibi güzel bir hizmet. Hakan Başkan göreve geldiği andan itibaren bu tür güzel hizmetlere imza atmaya devam ediyor. Beylikova halkının da kendisinden de bu yapılan hizmetlerden de son derece memnun olduğunu gözlemliyoruz. Ve bu da bizde ziyadesiyle memnuniyet oluşturuyor. Dediğim gibi Beylikova halkına ve tüm hemşerilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Çok teşekkürler başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Talat Yalaz bizlerle birlikteydi. Kendisinin değerli görüşlerini aldık. Birazdan da yine Büyükşehir Belediye Başkanımız Ayşe Ünlüce ve Beylikova Belediye Başkanımız Hakan Karabacak'ı da yine ekranlarınıza getireceğiz. Şu an kendileri tabii ki vatandaşlarla ilgileniyorlar. Onun için şu an rahatsız etmiyoruz. Ancak yayınımız devam ediyor. Sizlerin ekranlarına onların da görüşlerini getireceğiz. Evet, sevgili Talat Başkanımız da belirtti. Kendisinde söylediği gibi çevreye duyarlı bir anlayışla doğaya zarar verilmeden gerçekleştirilmiş bir proje olduğunu da dile getirdi Sayın Yalaz. Gördüğünüz gibi şu anda mevcut sıcaklık 38 derece. 38 derecede bile aslında rahatlıkla nasıl bu sıcak suyun içerisinde, bu şifalı suyun içerisinde nasıl güzel, keyifli vakit geçirildiğini aslında görebiliyoruz. Tabii ki açılışa Beylikova halkı ve Eskişehirlilerin yoğun ilgi gösterdiğini de söylemiştik değerli izleyenler. Öyle ki açılış tören alanı hınca hınç doluydu. Hatta bazı vatandaşların kenarlarda birbirlerinin arkasından görmeye çalıştıklarını, bazı çocukların yerlere oturarak başkanlarını görmeye çalıştıklarını da şahit olduk. Tabii ki halkın başkanlara çok yoğun bir teveccühü vardı. Gerek Ayşe Başkan'a, gerek Hakan Başkan'a, gerek diğer ilçe başkanlarımıza, merkez ilçe başkanlarımıza her birine, bütün vatandaşların yoğun bir ilgisi olduğunu da söyleyebiliriz. Bu da gözlemlerimiz arasından. Dediğimiz gibi bulunduğumuz nokta Beylikova'nın Yalınlı köyü içerisinde bulunan, hatta Süleymaniye köyüne de oldukça yakın bir konumda yer alan bir alan. Tekrar edelim, sadece bir havuz değil, 35 derecelik sıcaklıkla insan sağlığına oldukça şifalı olan, insan derisine oldukça şifalı olan bir alan. Ve sadece bu alanla da sınırlı kalmıyor. Aynı zamanda bir mesire alanı da vatandaşların hizmetine sunuldu demiştik. Şu anda bulunduğumuz alanda kameraman arkadaşım da şöyle gösterebilirse, tabii ki sadece havuz değil, soyunma kabinleri, duş kabinleri, lavabolar, yani her türlü sosyal ihtiyaçta, her türlü fiziki ihtiyaçta giderilecek şekilde bir hazırlık yapılmış. Aynı şekilde şezlonglar, şemsiyeler, her türlü imkan düşünülmüş. Tabii ki şöyle bir baktığımız zaman da kayalıkların arasında güzel bir doğa atmosferiyle olması da insanın ruhunu arındırıyor diyebiliriz. O dünyanın o stresli günlerinden buraya gelip böyle ruhumuzu dinlendirmek için güzel bir Atmosferi var diyebiliriz. Şimdi hemen gördüğüm bir bilgiyi aktarıyorum. Havuz derinliği yaklaşık 140 santimetreymiş. Yani çok derin olmadığını söyleyebiliriz. Çocukların da yetişkinlerin de herkesin rahatlıkla kullanabileceği bir havuz derinliği olduğunu söylemek mümkün. Alan da oldukça geniş olduğunu görebiliyorsunuz. Dediğimiz gibi sadece burası değil, burası şu anda erkeklerin kullandığı kısım. Hemen bunun yan tarafında da kadınların kullandığı bir kısım var. Orası da yine hizmete açıldı. Dediğimiz gibi 5 dekarlıkta bir mesire alanı yine vatandaşların hizmetine sunuldu. Oldukça da güzel bir alan, kamelyalarıyla, o barbekü alanlarıyla tam olarak böyle ailecek gelip vakit geçirilebilecek, haftanın stresinden uzaklaşabilecek bir ortam olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ki çocuklar da unutulmamış. Dış tarafta bir çocuk oyun parkı da mevcut. Aileler çocuklarıyla birlikte geldiğinde gayet rahat, iç rahatlığıyla burada vakit geçirebilirler. Otopark da düşünülmüş efendim. Araçlarıyla gelen, Beylikova merkezden gelen ya da Eskişehir'den gelen tüm vatandaşlar için de geniş bir otopark alanı hizmeti sunulmuş. Evet, Beylikova'da olduğumuzu söylemiştik ancak burası Beylikova'nın Yalınlı Köyü olarak geçiyor.
Yukarıda bir alan bakalım artık. Fatih gel.
Evet değerli izleyenler, söylediğimiz gibi havuz alanındaydık. Yayınlarımız hala devam edecek. Şimdi başkanlarımız üst tarafa doğru çıktılar. Mesire alanında bir görüş vermeyi tercih ettiler kendileri. Birkaç dakika sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Lütfen STV'yi takipte kalın.